Zeytin hurma olabilir. Amına kodu deli soyuzası? Hey, i̇ki de bir buraya gelme lan. En doğuda kim var? Kars mı var? Ne bileyim abi. Adana. Neden? 01C. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri <-1'di>. atan kopmalı kaçıyor son ses. İstanbul'da. Peki en son hangi şehir açar? Edirne <laughs> Hadi ne? <laughs> Tabii ki Türkiye'nin en doğusundaki. Peki en son? <laughs> en son en batısındaki. Bilemedim şu anda. Aylin olacak canım Aylin olacak. <laughs> Aylin aaa! <laughs> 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 cucu mu? Cucu mu? Nasıl bir mantık kurdun? Ee, büyük önlü şeyler. Cucu. Olur. Ya da cücü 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 cucu cucu bitlenmiş. Cucu kay. Düş. A, E, I, O. Çeşe olur. Cebo olur bence. Cebo. Cebo. <laughs> Cebo. Ya bir siktir git ya. <gülüyor> <gülüyor> Aylin kim? sen kimsin ya? Çocuk. Ey Allah başlasın. Beşincisi ne olur? Beşincisi çocuk olur. Vay amına koyayım ya. Yani doğmamıştır daha. Dünyada yoktur büyük bir ihtimal. Abla çekil kendini yakma hadi. Cino. <laughs> Yok Cino <değil. gülüyor> <laughs> Abi tamam. tamam, sakin ol ya. Ay, lan. Nasıl ölmek istersin? Ne sormak isterim? Ya ben ölmek istemiyorum. <laughs> Milla evet. öleceğiz. Nasıl öleyim? Hey, bana, ne lan, bana ne Yanmaktansa, boğulmaktansa, yani uçarak ölmektense seks yaparak ölmeyi isterim. Senin ben babayım düşmanını sik. <laughs> nasıl ölmek isterim? Vallahi nasıl öleyim diyoruz. Yok amına. Ö ya, bu ne yok bu ne yok bu ne yok çok çıldırırsam intihar çeşitlerine de açıyorum. Sen süzme bir salaksın. Evet. Boğularak ölmek isterim. Yani. Ne? olur eriyorum, Kurtaramam seni. Su çok soğuk. Mesela geçen bir bizim evde jacuzzi var şimdi. Hı hı. Bu zengin ana yatıyor böyle intihar etmeye çalışıyor. Onu yaptım olmadı. Ya senin beynini sikiyim Muhittin. Ciddi ciddi beyninden nefret ettim. Vallahi yakışıklı olunca kabul ederim yani. Benim adım Sinan, Sinan'ım İlhan. O, onu kuyla yakışıklıyım. Ayşe diye biriyle tanıştık. Sonra Abdullah çıktı ona, <laughs> çok bozuldum. Bana bak Kazım, beni sinirlendiriyorsun. Sadece gerdek gecesini düşündüğüm için rahatlatıyorum kendimi. Beğendiğim bir kız olursa zaten yani genelde gidip konuşurum direkt. Yanına giderim tanışabilir miyiz falan. Fotoğraflar aslında evet biraz şoklu. Fena değil gibiydi. <laughs> Ama fenaymış yani. Bak aynı ya. İyi bak. Resimdeki kız var mı orada? İkna etmek basit ya anında giriyor hemen. Çıkıyorsun yani. Bu kadar basit oluyor. At yalanınız kimin ananı? Namı Kemal. Yani bana daha önce hiç böyle tek olmadı. Yazık yazık. Ne demek istiyorsun şey. yani ben bilmiyorum ki anlamıyorum bir şey. Ateist mi? Ateist ne onu da bilmiyorum. Ateist ne ya? Ne bileyim ben? Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi Kitapları bilmeyen it yaratık denir. Ay <laughs> hoştu lan! Abone koydum onu. Kiliseye gidiyorlar. Ateistler Allah'ları kitapları yoktur. Ateşlere tapıyorlar galiba. <laughs> Sıktır lan! Alın lan bunu bundan bebak olmaz ya. Ateş ateşte tapana. Kedi yana, kedi yana. Aa, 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 aa. İngilizce bu acaba Türkçe mi? Dil de biliyor pezevenk. Bak görüyor musun? Ateist. Ateist. Ee, hem erkek hem kadına denir değil mi? Efe'nin cebi olsaydı ne koyardınız? Kendime. <laughs> Aradığınız beyni şu an ulaşılamıyor. Çekmiyor bunun kafa. Servis dışı kalmış. Arabam. Yani orada gezmek için. Kendin açtı. Mallıktan Nirvana'ya ulaştı ya. Kur'an-ı Kerim koyardım. <laughs> Ondan sordukça ben okur cevabını verirdim. Sen neye benziyorsun biliyor musun? Hani bir kıza çıkma teklif edeceksin. Sabahına burada bir sivilce çıkar ya. İşte sen olsun Seni şeker koyup. Pamuk şeker. Sen Para. Ne kadar? 1 lira. Siktir git. Haşek geçiyor ah, benler. Ben. Bence cebime bir imam koyardım. Orada kopya çekerdim imamdan Ya he he amık keli bir sen akıllısın kudur Çakmaktan sigarayı koyardım telefonu da koyardım Telefondan müzik dinleyerek sigara içerdim Sik kafalı uşak geri zekalı mal oğlum mal Ali ata bak Eee <laughs> ayırdık işte lerine boş ver şey abi kalsın o sakla kalsın <laughs> teşekkür ederiz Ali özelisin bak sen <laughs> at bir hayvan Allah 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 bak bakıyoruz yani bakabildiğimiz kadar bakıyoruz ne diyor bu? Ali ata bak bak demek eylem demek bence Ali özne Ali ata neye bak Ali nesne kaç yaşındayız efendim? Ben 57 yaşındayım. Ali, ata bak. Ögelerini ayıracağız. Öge? Bilmiyorum. ne? Ögelerini ayırır mısın? Öge ne? <laughs> özne yüklem olarak. He, özne bir de yüklem olarak falan. Bilmiyorum. En büyük aşklar nasıl başlar? Yani aşka göre değişir. <laughs> Benimki başlamadan bitti. Ya başlasaydı belki güzel olacaktı. Şu dibine bir bak. Nasıl başlar oğlum? Buluşmayla, anlaşmayla mı başlar? Giderdik delikanlıca. Canlı canlı teklif ederdik. Ya Raya Merro. Çoraplar mersinize, kızlar bir kere versiniz <laughs> Ben yaşamadığım için bilmiyorum. Ben yaşamadığım için bilmiyorum. Çocukluktan başlar. Ee, babanın omuzunda maça giderken tribünde böyle babanın omuzunda böyle sevinirken gol sevincinde. Sus lan! Duygusuz pezevenk. Nefretle, Nefretle başlar. Nefretle başlar. Ne? Bence istememekle başlar. İstemiyorum, istemiyorum onu görmek. Sevişmeyle başlar bence. Tövbe ya Rabbi. Lan biraz evvel ne anlatmıştım Altın ben zina ile ilgili ha? Buyur. Cebinizde ne kadarınız var? 600 lira param, param var. Kredi kartımda 1500 lira param, param var. Gelin yemeğe götüreyim sizi. <laughs> Gösterebilir misiniz? Bana bakma seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Cebimde nakit vardı da Kız arkadaşım şimdi alışverişe gitti o yüzden. Sizi tırlam. 3 4 5 6 7 5 lira. Güzel para kanka. Güzel para ya. Lan cebinizde ne kadar para, para var? <laughs> e kasaya koyuyorum ya. Ama gerçek bir anahtarım var. Bu anahtar. Allah Allah. Allah.